Ben Aslı Kıran. Hizmet alanımız birçok kuruma hizmet vermekteyiz. Hastanelere, balık sektörüne, gıda, sanayide birçok esnafa, kaportacılara, diğer tüm firmalara çözüm ortağıyız. Türkiye'nin büyük firmalarından bir tanesiyle çalışmaktayız. Ve 7/24'te kendimizde bütün esnaflara ve herkese hizmet vermekteyiz. 4 kişilik bir ekiple çalışıyorum. Ama iş yoğunluğuna göre bu 10-15 kişiye de çıkabiliyor. Şu anda Milas ilçesinde hizmet vermekteyiz. İleriki yıllarda hedefimiz İzmir, Aydın gibi illerde hizmet alanlarımızı hedefliyoruz. Bu alanda ilerleyen yıllarda hızlı bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz.